Merhaba arkadaşlar, Kimya Elbistan kanalına hoş geldiniz. Bir video ile daha karşınızdayız. Kimya ve enerji ünitesine devam ediyoruz. Üçüncü videomuzdayız. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği. Şimdi arkadaşlar grafik yorumlamaları biliyorsunuz. Kimya dersinde çok önemli. Çok fazla grafik sorusu çıkıyor. Bu üniteden de grafik sorusu sıkça karşınıza çıkacaktır. Biz bunları nasıl cevaplayacağız? Bunlarla alakalı örnekler çözeceğim. Şimdi öncelikle şu tanımları bir yapalım. Kimyasal tepkimeler gerçekleşirken tepkime eşlik eden bir ısı değişimi oluşur arkadaşlar. Bu ısı değişimi tepkimelerdeki taneciklerin potansiyel ve kinetik enerjilerinden kaynaklanır. Maddenin sahip olduğu potansiyel ve kinetik enerjinin tamamına biz enerji diyoruz. Tamam mı? Kinetik enerji dediğiniz şey maddelerin yapmış olduğu öteleme, titreşim, dönme, ondan sonra elektrostatik çekim gibi şeylerden kaynaklanır. Olaylardan kaynaklanır ki burada bunu göstermeye çalıştık. Öteleme yani ileri gitme, öte git diyoruz ya o. Dönme kendi etrafında döndüm Mevlana gibi diyor ya. Bu dönme bildiğiniz dönme hareketi. Titreşim Azer Bülbül gibi şeklinde <laughs> tamam mı? Bunlardan kaynaklanıyor. Bir de işte moleküller arasındaki zayıf etkileşimler artı eksi, bu da elektrostatik çekimler oluyor. Bunlardan dolayı biz kinetik enerji kazanıyoruz. Potansiyel enerji ile kimyasal türlerin birbirine göre konumu ve türler arasındaki etkileşimden kaynaklanan enerjidir demiş. Maddelerin sahip olduğu potansiyel enerji kimyasal olaylar sırasında ısı, ışık, ses, elektrik ve de veya hareket enerjisine dönüşebilir. Şimdi bizim bu anlattığımız yerlerle çok işimiz yok. Tamam mı? Fasofise kısımlarıydı bunlar. Bizim için önemli olan yer şimdiki anlatacağım yerler. Olay şu arkadaşlar. Endotermik tepkimelerin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafikleri nasıldır? Endotermik tepkimelerde dışarıdan ısı aldığından dolayı tepkimenin ısısı yani bileşiklerin ısısı ne olur? Artar. O yüzden girenlerinki aşağıda yukarıda, ürünlerinki yukarıda olacak. Eğer böyle bir grafik görüyorsanız yani şu gördüğünüz şey yukarıdaysa bu bizim için bir endotermik tepkimedir. Tamam. Olay bu. Ancak ısınız, yani dışarı ısı veriyor ya, kaybediyorsun, ne olacak? Azalacak. Grafiğiniz şu şekilde ise girenlerden daha düşükse ürünlerin potansiyel enerjisi, bu da bizim için egzotermik tepkime demektir. Bu şeyi anlayacaksınız. Yani bu farkı grafiği gördüğünüzde direkt ayırt eder hale gelmeniz gerekiyor. Bir de şu var. Delta H tepkime ısımız da şu demektir arkadaşlar. Hani ürünler eksi girenler de ya. Şu aradaki fark da bizim için delta H'ı verir. Yani tepkime ısısını verir. Diğer bir adıyla ısı kapsamı. Başka bir adıyla tepkime entalpisi onu verir. Tamam. Delta H dediğiniz şey neymiş? Ürünler eksi girenler. Şu fark da bizim için delta H'tır diyoruz. Yine aynı şekilde buradaki fark da bizim için Delta H vermiş olacak. Olay bu işte. Birazdan örnekleri çözeceğim. Kafanıza çok net bir şekilde oturacak. Hiçbir soru işareti kalmayacak. Rahat olun. Sol tarafta egzotermik ve endotermik tepkimelerin özelliklerini şey yaptım arkadaşlar. Birleştirdim. Aslında bundan önceki videolarda görmüştünüz. Buradaki videolarla birlikte toplu halde egzotermikten endotermikten bize nasıl sorular gelir solda yazmış olduk. Bunlara tekrar bir göz atın. Tamam mı? Anlattığım şeyler topluca dursun diye gösterdim. Şimdi gelelim biz bunların sorularına. Nasıl bununla alakalı soru karşımıza çıkar? Şöyle sorular çıkar. Biraz sayfayı küçültmem gerekecek. Çünkü bunda sorular biraz büyük değil mi? Yani küçülttük. Diyor ki tepkimesinin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Tepkime dışarıdan ısı alarak gerçekleşir. Bakın arkadaşlar yukarı doğru çıkmış. Mevcut potansiyel enerjim buyken 85'e çıkmış. Yani dışarıdan enerji almışsın. Endotermik bir tepkime değil mi? Nereden biliyoruz endotermik bir tepkimeyi? Ürünler eksi girenler yapacak. Ürünler 85. Girenlerin ısısı 45. Ne yaptı? 40 mı yaptı? Artı 40 yaptı. Artı 40 ise pozitif değerse delta H neydi? Endotermikti. Doğal olarak dışarıdan ısı alır. Bu bir. Tepkime entalpisi artı 40'tır. Hesapladık. Doğrudur. Girenlerin potansiyel enerjisi 45'tir. Girenler nerede? Burada. 45 mi? Evet burada. Görüyorsunuz değil mi? Soru ne kadar kolay. Cevap Edirne. Bir de fark ettiyseniz bu PDF'lerin arkasında şöyle bir maskot görüyorsunuz arkadaşlar. KR yazıyor. Bunu da hemen açılımını yapayım burada. Malum artık KR Akademi'nin kimya yazarlığını yapıyorum. Ben orada tyt denemesi çıkardık. Tyt soru bankası çıkardık. Şu an ayt denemesi çıkıyor. Bu soruları o KR'ye yazdığımız kitaplardan alıyoruz arkadaşlar. Yani bazıları denemeden aldığım, bazıları soru bankalarından aldığım sorular. Tabii ki bu soruların devamı var. Devamını çözmek istiyorsanız KR Akademi'ye kitap seçtim veya sitesinden temin edebilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Tamam. Nasıl reklam yaptım ama 2 dakikada. Diyor ki yukarıdaki verilen potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiklerinden hangileri egzotermik bir tepkimeye ait olabilir? Bak egzotermik olması için ne olması lazım? Potansiyel enerjinin düşmesi lazım. Yukarıdaymış, ne yapmış? Düşmüş. O zaman egzotermik. Bu bir. Aşağıdaymış, yukarı çıkmış, yükselmiş. O zaman bu endotermik olmaz. Aşağıdaymış, yukarı çıkmış, endotermik olmaz. Hangileri egzotermiğe ait olabilir? Yalnız bir Adana diyoruz. Olay bu. Çok basit gördüğünüz gibi. Yukarıdaki grafiği verilen tepkimenin entalpi değişimi nedir? Entalpi değişimi dediği şey neydi arkadaşlar? Şu arada farklı. Ürünler eksi girenler. Ürünler nerede? Burada, burada. Şurası değil mi? Bakın. Yukarıdaki ile aşağıdakini çıkarmıyoruz. Bu yanlışa düşmeyin. Tamam mı? Ürünler eksi girenler. Ürünler hep sağ taraftaki kısım. Girenler ise sol taraftaki girenler. Ürünler eksi 20, pardon, artı 20. Girenler kaç?
72, hani ürünler eksi girenler ya, 20 eksi 72. Ne yaptı çıkardınız? 52 mi yaptı? Eksi 52. Cevabınız Ceyhan olur o zaman. Dördüncü soru. Tepkimesinin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? 1 mol KL bileşiği oluşması sırasında entalpi değişimi 25 kilojül bölü moldür diyor. Şimdi arkadaşlar delta H'ınız ne sizin? 73 eksi, hani ürünler eksi girenler ya, 73 eksi 23'ten ne yapar? 50 yapar değil mi? 50. 50 ısı açığa çıktığında ne kadar, kaç mol KL oluşuyor? Bak 1 mol K2 girdiğinde 2 mol KL oluşuyor. Yani 2 mol KL'nin oluşması için ne kadar enerji çıkıyormuş? 50 çıkıyormuş. Bize diyor ki 1 mol KL. O zaman 2 mol 50 ise 1 molde nedir? 25'tir. Doğru mu o zaman? Doğru. Tepkime diyor şeklinde yazılabilir. Bir problem var mı? Girenler ok çıkarmış. Ürünler bir ısı çıktığı için 50 diye buraya yazmış. Ama burada ısı çıkmamış ki, ısı almış bu. Niye? Endotermik bir tepkime. Endotermik olduğu için artı 50 bu tarafa yazılmalı. Bu şekilde yazılamaz. Gitti. Tepkimesinin entalpi değişimi eksi 50'dir diyor. Normalde bu şekilde ise şurası ne? Artı 50 çıkıyordu değil mi? Delta H'ımız burada artı 50. Diyor tepkimeyi ters çevirirsen bu kez ne olur? Ki ters çevirme geri tepkime ısısı denir gençler. Ters çevirdiğin zaman da eksi 50 olur. Bu da doğru olur. Cevabınız 1 ve 3 Denizli deriz. Tamam. Gördüğünüz gibi kolay bu sorular. Çok zor değil. Şu soruları da bitirdiğimiz zaman tam olarak bu grafikleri rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Tepkime ile ilgili hangileri doğru? Egzotermiktir diyor. Bak potansiyel enerji ne olmuş? Azalmış. Azaldıysa egzotermik, arttıysa endotermik. Azaldığı için bu egzo doğru. 1 mol N oluşması için 34 kilojül ısı açığa çıkar. Şimdi şu aradaki delta H kaç? 87, pardon şöyle değil mi? Ürünler eksi girenler. Ürünler bu, girenler bu. 19 eksi 87. Buradan 68 mi yapar? 68 eksi 68. Şimdi 2 mol N oluşması için niye 2 mol diyorum? Tepkime bu. 2 tane, bunun bir tane girince bundan 2 tane oluşmuş. 2 mol N oluştuğunda 68 ısı açığa çıkıyor. 1 molünde ise yarısı olacak değil mi? Yani 2'ye 68 ise 1'e x dersiniz. Ondan da 34 çıkar, doğru. Tepkime entalpisi 68 kilojüldür. Eksi 68 olmak zorunda. Çünkü egzotermik bir tepkime. O yüzden bu yanlış diyoruz. Cevabımız 1 ve 2 Ceyhan olur. Altıncı soru. Yukarıda bakın bir de böyle diyagramlar verebilir arkadaşlar. Şurası entalpi olması lazım ama da entalpi. Aynı mevzu, azalmışsa egzotermik, artmışsa endotermik diyeceğiz. Olay bu. Ürünlerin entalpi değeri eksi 34. Ne yapacaksın? Eksi 49. Yani ürünler eksi girenler ya. Eksi 49. Eksi eksi 15.
Eksinin eksinin çarpımı artı yapar. 49 15 çıkart 34 yapar. Doğru mu? Doğru. 1 mol X oluşması sonucu 17 kilojül ısı açığa çıkar. Bak. Bu 2 mol oluşmuştu. 2 molde 34'tü. 1 molde ise 17'dir. Doğru. Isı açığa çıkar dediği için eksi yazmasına gerek yok. Bu önemli. Tamam mı? Az önce mesela eksi yazmamıştı. Yanlış kabul etmiştik. Bunda da hocam o zaman eksi yazmıyor. Bunu niye yanlış kabul etmiyoruz diye soruyorsanız ısı açığa çıkar demek zaten eksi demek. Tamam. O yüzden. Ama bize ısı açığa çıkar demiyorsa eksi mi artı mı belirtmek zorundayız. Tepkime ısısı eksi 49'dur diyor. Tepkime ısım demek delta H'ım demek. Yani şuradaki fark demek. Hayır, eksi 49 değil, eksi 34. Yanlış oluyor. Cevabımız burada ne oldu? 6'da Bursa oldu. Ceyhan oldu da cevap anahtarlarında niye şey yapıyor? Ha, pardon. Soruyu yanlış yapmışız. Ürünlerin entalpi değerini sormuş. Ürünlerin entalpi değeri neresi? 49. Ürünlerinki 49 olacak. Ben tepkime entalpisini aldım. Bu yanlış oldu. Cevabımız Bursa oluyor. Kendi yazdığımız soruyu yanlış yaptık gördüğünüz gibi. 7. soru. Tepkimesine ait diyagram yukarıdaki gibidir. Buna göre XY gazı oluşma entalpisi eksi 30 kilo kalori bölü mol olduğuna göre XY2 gazının molar oluşma entalpisi nedir? Bak. XY gazının oluşum entalpisi eksi 30'muş. Arkadaşlar tepkime ısısını bulacaksınız öncelikle. Tepkime, hani neydi muhabbet? Delta H eşittir ürünler eksi girenlerde. Bakıyorsun. Delta H'ın burada kaç eşit? 90 eksi 35'ten 60 55 mi? 55 yapıyor. 55 eşittir. Ürünlerin şeyini biliyor muyuz? Entalpisini biliyor muyuz? Biliyoruz. Nereden biliyoruz? Şuradan biliyoruz. Bak. Eksi 30 bunun x, 1 mol x'in oluşması eksi 30'muş. 2 mol x'in oluşması nedir? Eksi 60'tır değil mi? Şuraya eksi 60 yazarım. Eksi girenler bileşiğin entalpi değeri 0. Ama pardon, elementin entalpisi oluşum entalpisi 0. Bileşiğinkini bilmiyoruz. X olsun. Eksi x. 60'ı karşıya attın 115 yaptı. 115 eşittir eksi x. X eşittir eksi 15, 115 çıkar. Tamam. 8. soru. Düşük sıcaklıkta ürünler daha kararlıdır. Şimdi kararlılık soruyorsa önce bir tepkime yazacaksın. Tepkime burada. Sonra ısı tepkimenin ne tarafında ona bakacaksın. Aşağı doğru indiğinden dolayı entalpi değeri azalmış. Isı demek ki ürünlerde. Isı ne taraftaysa düşük sıcaklıkta orası kararlıydı. Isı girenler, ürünler tarafında düşük sıcaklıkta, o zaman ürünler daha kararlıdır. Doğru. AB'nin molar oluşum ısısı eksi 20'dir diyor. Şimdi arkadaşlar aradaki fark kaç? Eksi 60 eksi eksi 20'den, hani ürünler eksi girenler ya, eksi 40 yaptı değil mi? 2 mol AB'nin oluşması 40'mış. O zaman 1 mol AB'nin oluşması nedir? 20'dir değil mi? Bu doğru o zaman. Tepkime ısısı eksi 40'tır bulduk. Tepkime ısısı buydu. Eksi 40, bu da doğru dedik. Cevabımız Edirne olmuş oldu. Bu videonun da sonuna geldik gençler. Ünitede çok bir şey kalmadı. Bağ enerjileri ve Hess yasası kaldı. Onları da yine iki ayrı videoda anlatacağım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.